Merhaba, sanat ve tasarımla ilgili içeriklerin olduğu kanala hoş geldiniz. İsmim Rezzan. Bugünün konusu da online mağaza oluşturmak. Daha önceki videolarda bununla ilgili sorular gelmişti ve benim de epeydir hazırlamak istediğim bir içerikti. O yüzden hızlıca konuya giriyorum. Şimdi bir tasarım firmasıysanız ya da tasarımla ilgili bir şeyler üretiyorsanız, yapıyorsanız, bu tabii sanatla da ilgili olabilir. Ve bunları e, satabileceğiniz bir platform arayışındaysanız online mağaza şu anın koşulları için bence iyi bir seçenek. Online mağazalar aslında ikiye ayrılıyor. Biri sizin kendi sitenizden oluşturduğunuz ve satışını yaptığınız online mağazalar. Bir de üye olup e, üzerinden satış yaptığınız online mağaza platformları. Bu platformların içinde de hem üyelik ücreti alanlar var hem de satıştan komisyon alanlar var. Oradan da size en uygun seçeneği seçebiliyorsunuz. Ben önce kendi mağazanızı oluşturmak isterseniz biraz onu anlatacağım. Sonra da diğer o platformlarla ilgili olanı anlatacağım. Bir kere online mağaza oluşturmadan önce yapmanız gereken birkaç aşama var. Onlardan birincisi şirket oluşturmak. Şirket oluşturmak biliyorum çok kolay bir şey değil ve Türkiye'de bu tür işler zaman alıyor. Ama sonuçta bundan para kazanacaksanız vergi de ödemeniz gerekecek. Ve vergi ödemek, şirketinizin olması uzun vadede baktığınızda aslında en doğru olanı. O yüzden şirket oluşturmanızı öneririm ya da şirketi olan birisiyle bir işbirliği yapmanızı öneririm. Ve öğrenciyseniz de sanırım platformlara önceden bakmak daha iyi bir seçenek. Şimdi şirket oluşturdunuz. Şirketler de aslında ikiye ayrılıyor. Şahıs şirketi ve limited şirket olarak. Limited şirket olduğunuzda maddi vergi kısımları biraz daha farklı oluyor bildiğim kadarıyla. Ama aynı zamanda hukuksal olarak da aslında sizi biraz daha koruyan bir şey. Çünkü şirketinize olur da bir dava açılırsa sadece şirket bundan sorumlu oluyor. Siz şahıs olarak sorumlu olmuyorsunuz. O yüzden ama tabii vergi daha az olsun ve sadece şahıs ismiyle işlerimi yapayım gibi bir yaklaşımınız varsa o zaman da belki şahıs şirketi kurabilirsiniz. Bu aslında tasarımla ilgili bir kanalın çok içeriği olmadığı için kısa geçiyorum. Neyse, şirketinizi kurdunuz. Şirketinizin bir markası, logosu, ismi mutlaka olsun. Çünkü siz bir marka oluşturuyorsunuz aynı zamanda. Ve bununla uyumlu işte web sitenizin olması, ayrı bir Instagram hesabınızın olması aslında online mağaza oluşturmadan önce ilk gerekenler. Çünkü sırf böyle selfielerinizin ve aile arkadaşlarınızın olduğu bir Instagram sizin markanızla aynı olmayacaktır. Ve Google'da kendinizi aradığınızda ilk çıkanlar sizin işinizle ilgili işler olmasını istiyorsanız da ayrı bir hesabınızın, markanızın, isminizin olması bu açıdan da çok olumlu oluyor.
Neyse, ondan sonra şirketinizi yaptınız, markanız, logonuz tamam. Bununla ilgili web sitenizi oluşturdunuz ve ne satacağınıza karar vermeniz gerekiyor. Satabileceğiniz şeyler de örneğin bir ürün olabilir. O ürünle ilgili bir hizmet olabilir. Mesela mobilya tasarlıyorsanız şahsa özel, özel alanlara göre mobilyalar üretecekseniz o mobilyaların hizmeti olabilir. Ya da eğitimler veriyorsanız eğitim hizmetleri de olabilir. Siz bir iş planı belirliyorsunuz ve tabii piyasada size benzer iş yapan insanlar neler yapıyor, neler yapmış, ne kadara yapmış bir saha çalışması yapmanız gerekiyor. Bunlardan sonra da tabii ki maliyet hesaplaması yapmanız lazım. Bunlar evet biliyorum uzun vadeli şeyler ama online mağazadan önce bunları yaptığınızda online mağaza kısmı inanın gerçekten çok daha kolay olacaktır. Mesela bir bardak üretecekseniz bu bardağın size maliyeti ne olacak ve bundan ne kadar satış yapabiliyorsunuz? Stok tutmanız gerekiyor mu yoksa siparişe göre mi yapılıyor? Bütün bunları bir önceden araştırıp karar vermeniz gerekiyor ki mağazanızda o ürünün satışında hem biraz kar payınız olsun hem de vergi çıktığında siz verginizi de karşılayabilin. Bunlara da karar verdikten sonra şimdi online mağaza kısmına geliyorum. Belli sitelerde mesela Wix, Squarespace, WordPress nokta org, Cargo burada portfolyo oluşturabiliyorsunuz. Aynı zamanda bu sitelere yıllık ücret vererek ya da aylık ödeyerek orada online mağaza da satın alabiliyorsunuz ve kendi şirket hesabınıza bağlayarak online mağazanızı ayrı bir sayfa olarak oluşturuyorsunuz. Ve bu da size işte kredi kartıyla, PayPal ile ya da işte güvenli başka ödeme platformlarıyla ödeme imkanı sağlıyor. Ama bunların hepsi zaten sizden bir şirket sertifikası ve banka bilgisi istiyor. O yüzden şirketinizin banka hesabının olması da çok önemli bir şey eğer sadece nakit çalışmayacaksanız. Sitenizi oluşturdunuz, online mağaza sayfasını satın aldınız ve oraya yükleyeceğiniz içeriklere gelelim. Bir kere ürününüzün güzel açılardan resimleri olsun. Ben bu mug'dan bahsediyorum <laughs> şu an için. Bu yeni stüdyo mug'ımız. Ondan sonra tabii ki logonuz kenarda gözüksün. Mesela bunu bir kullanım alanında biraz ölçeğini de göstererek işte biri fincanı tutarken içinde çayla ya da kahveyle güzel resimlerini çekin ki bakıldığı zaman o ürünü sonuçta o insan tamamen gördüğü resimden anlayıp satın almayı planlayacak. Ve tabii ki altta ürünün içerik bilgilerini, hangi malzemeden olduğu, boyutları, ağırlığı, genel ürünle ilgili başka bilgiler ekleyecekseniz üretimiyle ilgili, üretim yeriyle ilgili bunları da mutlaka ekleyin diye öneririm.
Ve ondan sonra tabii bir de bunun sosyal medya kısmı var. İşte sosyal medya sayfanıza o ürünle ilgili güzel fotoğraflar yükleyin. Şu an hani çok güzel video oluşturma imkanları var. Videolar oluşturun. Böyle o ürünü etraflıca güzel bir şekilde anlatmaya çalışın. Çünkü insanlar sadece o resim ve videodan ürününüzü görecekler. Yani birebir bir showroom'a ya da mağazaya gitme imkanları yoksa ya da yani bir atölyeniz varsa tabii atölyenize gelip birebir görebilirler ama eğer uluslararası satış yapmak istiyorsanız genelde resimler ve fotoğraflarla bunu yapıyorsunuz. Online mağazada bunları oluşturduktan sonra tabii bir de stok kısmı var. İşte elinizdeki stok kaç adet, yeni stok geldiğinde ne kadar sürüyor, onları önceden biraz planlamanız gerekiyor. Toptan satış fiyatı ve mağaza satış fiyatı olarak da ikiye ayrılıyor bunlar. Toptan satış tabii toptan satış yapacaksanız ama genelde mağaza fiyatına göre o fiyatlar biraz daha farklılaşıyor. Bu da yine tasarım kanalının tam içeriği olmadığı için bunu başka yerlerden araştırmanız gerekecek. Bilgi olarak bunu da bahsetmiş olayım istedim. Daha sonra şimdi bunun sosyal medya, Instagram mağaza ve o tür şeyleri oluşturma kısmına geliyorum. Online mağazanızı katalog halinde oluşturduktan sonra bunu Facebook'ta bir business yani iş sayfasında da katalog olarak oraya çekebiliyorsunuz. Bu nasıl oluyor? İşte Facebook'ta sayfa oluşturuyorsunuz ve o sayfa oluşturduğunuzda sizin şirketinize bir mektup geliyor. Oradaki kodu business sayfasında yani iş sayfasına girmeniz gerekiyor. Böylelikle sizin gerçek bir insan olduğunuz ve firma olduğunuz doğrulanmış oluyor. Oradan sonra da aslında Facebook size satış yapma ve mağaza oluşturma iznini vermiş oluyor. Instagram da Facebook'un bir yan kuruluşu olduğu için daha sonra Instagram sizin sayfanızı belli bir süre gerçekten organik ve doğru içerik olduğuna inandıktan sonra size mağaza oluşturma hakkını veriyor. Bunu da yine bu arada Instagram sayfanızın da açık ve business hesabı olması gerekiyor. İş hesabı. Daha sonra Facebook'taki kataloğu Instagram buraya çekebiliyor. Bunu ayarlardan Business Tools yani iş e, gereçleri bölümünden yapıyorsunuz. Ve orada zaten sizin katalogdaki bütün bilgilerinizi Instagram aynı şekilde güncelliyor. Bir satış olduğu zaman da yine aynı ya sizi mağazaya yönlendiriyor ya da oradan güvenli bir ödeme yapabiliyor insanlar. Instagram'dan birebir satış henüz yapmadım. Daha çok online web sitemden yapıyorum ama Instagram'dan satış yapan insanlar bu gereçleri kullanıyorlar. Fotoğraflara etiketlerken fiyatta etiketleyebiliyorsunuz. O zaman ürüne tıkladığınız zaman o sizi direkt web sitesine yönlendiriyor.
Online mağaza oluşturma kısmı kendiniz yapacaksanız böyle. Şimdi platform kısmına geçiyorum. İşte Design Boom, Pamono, ondan sonra First Dibs, Artsy, Etsy, böyle bir sürü platform var. Ve hepsinin kendi içerisinde farklı tarzları, stilleri var ve tabii farklı komisyonlar da alıyorlar. Eğer daha böyle el işi, zanaat tarzı işler yapıyorsanız Etsy bunun için çok güzel bir yer. Etsy'de de yine aynı şekilde üye oluyorsunuz, bir profil oluşturuyorsunuz ve orada yapılan satışlar üzerinden Etsy ya satış komisyonu alıyor ya da yıllık üyelik ücreti alıyor. Design Boom ve First Dibs de sanırım öyle yapıyor diye biliyorum. Ama tabii ki bu komisyonlara dikkat edin. Çünkü işte yüzde on alan da var, yüzde otuz alan da var. Siz mesela on liraya ürettiğiniz bir şeyi otuz liraya satıyorsanız ama o mağaza sizden yüzde otuz komisyon alıyorsa size çok bir şey kalmıyor. Bunun bir de kargo kısmı var. Şimdi oraya geliyorum. Ürünün tabii ağırlığı ve gideceği kargo şirketine göre belli bir kargo masrafı ve ambalaj masrafı da çıkıyor. O yüzden ürünü tasarlarken bunu da düşünerek tasarlamanızı öneririm. Hani genel kargo standart ölçülerine sığacak, işte A dört zarf olsun ya da işte kırka kırk kutu olsun. Yani böyle daha standart ölçülere sığan ürünler tasarladığınız zaman kargo işiniz yarı yarıya kolaylaşmış oluyor. Ve tabii işte farklı kargo şirketlerinin farklı ücretleri var. İşte P T T ile gönderebilirsiniz, yurt içi kargo ile gönderebilirsiniz. Hani bu tamamen sizin kararınıza kalmış. Ama kırılacak ve kıymetli bir şeyse kesinlikle sigortalı, takipli ve imzalı kargo firmalarını kullanmanızı öneririm. Ee, en güvenilirleri genelde oluyor. Hani kırılır kaybolursa da en azından sigortasından karşılayabiliyorsunuz. Bu ürünlerde de iade koşullarını düşünmeniz lazım. Bakım ve herhangi bir hasar oluştuğunda tekrar siz mi tamir ediyorsunuz yoksa o tamamen kullanıcıya mı bağlı, onları düşünmeniz gerekiyor. Kargo ücreti sonradan mı ekleniyor yoksa ürünün içerisinde mi? Onu da yine fiyat hesaplamasını yaparken düşünmenizi öneririm. Ve son olarak bunun biraz marketingi ve tanıtımı. Online mağazanızın olduğundan insanların haberdar olması sizin çok büyük avantajınız olacaktır. O yüzden sosyal medya hesabınızda ara ara bunu göstermeniz, işte bir ürününüz satıldığında kargolarken o kargonun fotoğrafını belki ambalajıyla fotoğraflamanız. Bunlar böyle insanları sizin aktif olduğunuza ve online satış yaptığınızı gösteren, hatırlatan güzel hareketler. O yüzden bunları da yapmayı unutmayın derim. Bu kanalı lütfen takip etmeyi unutmayın. Beğendiyseniz aşağıda beğen butonuna basabilirsiniz. Ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Çok sevgiler ve iyi hafta sonları.